Balkondan günaydın demek isterim. Kombinim böyle. Çok yüzüm gözüm şişti. Zor uyandım. Kahvaltıya ineceğiz şimdi. Hava bugün çok güzel bu arada. İstanbul'da böyle kar falan varmış. Burada biz böyle günlük gülistanlık gidiyoruz yani. Bakın burada deniz var. Kar falan yok yani. Biz rahatsız burada. Bak.
Ne hala?
Kombinini göster. Wow. Bugünün yıldızı Bade.
Cevap.
Neyse.
<laughs>
Hadi bye bye. Wow. Bugün bu şekilde kahvaltı. Manzara da böyle.
Eki eki eki.
Ade. <laughs> Buranın balkonuna çıkalım. Aa.
<laughs>
Ay ne güzel çıkıyor ışıkla. Manzara. Hello. Şimdi böyle bornoz halimiz çok komik.
Torba.
<laughs> Niye böyle iniyoruz? Çünkü burada havuza böyle iniliyor. Havuza inerken herkes ışık nerede ya? Niye ışıksız gidiyorum? O yüzden koridorlarda bornozlu insan görmemiz çok normal. Yani ama tuhaf, evet. Şimdi havuzu göstereceğim size.
Aç kapıyı gardiyan.
Çok şanslıyım şu an. Kimse olmadığı için size çok rahat göstereceğim içeriği. Şöyle bir havuz. İnanılmaz ve bu su 40 derece arkadaşlar. Böyle buhar buhar ilk girerken bayağı böyle bir hissediyorsunuz o yanmayı. Ama inanılmaz güzel yani. Kimse olmadığı için çok iyi şu an. <laughs> Ablam orada el sallıyor. Şimdi biz de gireceğiz. Şimdi hazır mısınız? Keşke bu sıcaklığı size hissettirebilsem. Bak şurada jacuzzi var. Şöyle. Orası da çocuk havuzu. Şimdi spora ineceğim. Ama ortamın <laughs> dağınıklığı için kusura bakmayın. Çünkü oteldeyiz yani, ortam dağınık olur. Olayı bu. Değil mi Bade?
Aha. Aha.
Öyle. Ay, kuru ağaçlara bakın. Ne güzel. Aynı benim gibi. <laughs> Şimdi bir de yatağımı göstereyim. Burası yatağım böyle.
Onun yanında ben yatıyorum.
Sizce burada kiminle yatıyorum?
Merhabalar. <laughs>
Evet.
Ece ablamı akşam üstüne bacağımı atmadan duramam.
Evet, yani biz geceleri burada böyle keyif yatıyoruz.
Kavga savaş.
Burada da büyük abla yatıyor. Büyük abla şeyi çünkü ne denir ona, bireyselliği diye ben.
Her zaman tek yatarım.
Selam. Merhabalar. O da burada el sallıyor. Biz böyle üç kardeş takılan diyoruz. Evet. O ortamda böyle.
Aslında giyinme dolabım burasıydı.
Ay ne kadar dağınığız.
Dolabım burasıydı. Ben buraya taşıdım her şeyi.
Bade farklılık yapmak istedi.
<laughs>
Yerleştirme eklemek istersen Yves Rocher'in saç koruyucusu mükemmel bir ürün. Body Shop'ın bunu bilenler bilir. Saç yağı. Yani bu Evet.
Vakiş.
Bu yani.
Evet, şimdi spora gideceğiz. Yine görüşürüz. Spora geldik şimdi. Böyle ufak ufak başladık. Yürüyoruz. Yalnız Crocs'larla yürüyoruz. <laughs> Crocs'larla yürüdüğümüzü çaktırmıyoruz. Kesinlikle. Hot girl'ler Crocs'la yürür. Evet, biz şimdi yemeğe geldik. Hava çok güzel.
Arkadaşlar,
Bade yine Uno getirdi.
elimde son bir kart var. Bu. Şimdi bunu atacağım.
Ne anlattığını ben anlamadım.
2 dakikada Uno'yu toparladım.
<laughs> Hello. Günaydın. Bugün havuza geldik fotoğraf çekilmek için. Instagram'da görürsünüz büyük ihtimal zaten. Çoktan Instagram'a atmış olurum. <laughs> Ama çekim aşaması bayağı uzun sürdü. 500 tane falan çekildik büyük ihtimal. İnanıl bir hava var şu an burada. Gerçekten çok güzel, çok huzurlu. Harika. Aynı benim gibi. Burada köprüden. Aa, ayakkabılarıma bakın. Ayakkabılarım çok güzel. Böyle köprüde gidiyorum şu an. Bu arada buradaki havuz da ısıtmalı. Aslında burada da girebiliriz ama hava çok soğuk. Montsuz duramıyoruz yani. O yüzden biraz imkansız. Biz fotoğraf çekildikten sonra biraz spor yaptık. Sonra spordan sonra şimdi yeni geldim. Gebeş'i gösterdim mi? Gebeş. Gebeş burada bizimle takılıyor. Ah, yoruldum. Şimdi ne konuşacağımı düşünüyorum. Ha, bu videoyu aslında dedim ki tüm günümü çekeyim. Ama asla tüm günümü çekemedim. Yani böyle sürekli bir aksamalar falan oldu. O yüzden galiba bir haftalık bir vlogu bir güne sığdırmaya falan çalışacağım. İzleyince falan abla niye dakikada bir kombini değişiyorsun falan Diyebilirsiniz. Aslında değişmiyorum. Sadece farklı günleri birleştirmiş olacağım. Tatildeki bir günüm şey. Ama o sırada bir haftada falan çekmişim o videoyu. Bir de benim hiç gün tarih algım yok yani. Bilmiyorum. Hani millet her şey yapıyor ya böyle. Mesela 14 Haziran'da şu oldu falan. O bende asla yok yani. Bende ne tarih ne saat. Hiç ilgilenmem öyle şeylerle. Ki bugünün ne olduğunu bile bilmiyorum. Bugün günlerden ne? Çarşamba mı? Evet, bugün çarşamba olabilir. Ve bugün <gasps> 13 Şubat'ta mıyız? Sevgililer Günü falan geliyor. Bu arada ben hiçbir şey yapmadım. Unuttum ben Sevgililer Günü olduğunu. Her neyse. Bence ikimiz de unutursak hiçbir problem çıkacağını düşünmüyorum. Canım buradan izliyorsan 14 Şubat'ı unuttum ve bir gün öncesini hatırladım. Ama sana diyeceğim ki nasıl 14 Şubat'ı unutursun bitch diyeceğim sana. İşte Kuyucu farkı diye ben. Neyse şimdi çok konuştum. Şimdi bundan bir sonraki sahneye da böyle mezeler var. Salatalar. Tatlılar var. Böyle. Akşam havuz köşesi böyle gözüküyor. Şimdi Uno oynayacağız. Ekip toplanması. Uno ekibi. Uno ekibi number one.
Güzel.
Bade kart ustası oldu. <laughs> Biz şimdi nereye geldik? İnanılmaz. Hayatımda ilk defa şelale görüyorum. Şelale. İnanılmaz. Çok güzel. Çok derin, çok korkunç. Şelaleyle ben. İnanılmaz bir şey. Ay, Artvin'in dereleri.
Ya.
Ya. Şu an dereye iniyoruz. Bu yaptığımız <laughs> tehlikeli bir şey. Siz yapmayın. <laughs> Taş düşebilirmiş. Şuraya bir bakar mısınız? İndik şu an. Çok korkunç. O ilk defa böyle bir dere görüyorum ben. Yani böyle her yer çünkü böyle ağaçlık arasındayız şu an. İnanılmaz değişik. Korktum biraz.
Tertemiz su.
Çok güzel. Şöyle bir baksanıza şuraya. Burayı görmeniz lazım böyle. Ay sağlam değilmiş. Korktum. Yeter, yeter macera. Şimdi oralara gidiyoruz. Daha da derinlere gidiyoruz ki bakalım neler olacak. Aa, korkuyorum.
Baba. Aa, korkuyorum. Bir taş bile oynasa şu an ben su altındayım demektir. O yüzden çok dikkatli. Ah, korktum. Başardım, ilk aşamayı geçtim. Ha, nasıl bir su var acaba burada? Yorum. Aa, beni de alın. Beni de. Ah, umarım kalmam. <laughs> Çok zor. Korktum. O buz gibi buz. Çok soğuk, çok. Şimdi o mağaradan çıktık, yürüyoruz. Burası devasa bir yer. Yürü yürü asla bitmiyor. Her yer böyle. Her yer akıyor. Şelaleye bağlanıyor. Kocaman bir alan yani. Ve o kadar büyük ki sanki böyle içinde gibiyiz oranın. Değişik. Değişik bir yer yani. Balıkesir'e gelirseniz bence burayı mutlaka görün. Neydi ismi? İsmini hatırlayınca söyleyeceğim. Ama yani gerçekten çok huzurlu. Burada böyle oturma şeyleri var. Masa sandalyeleri. İsterseniz şuralarda da ufak yerli şeyler yapmışlar. Kafeterya gibi. Hani büfeler falan var. İstediğinizi alıp burada şelale karşısında oturup yiyebiliyorsunuz. İnanılmaz bir doğal güzellik yani. Balıkesir'in her yeri doğal güzellik. Anlatamam, görmeniz lazım. Çok güzel. Ve biz arabayla çok zor geldik buraya gerçekten. Hani böyle biraz virajlı yollar ama değiyor. Buraya dik yani. Yürüyerek çıkılması imkansız bir yer. Çok dağ dağ böyle size bakıyor yani. Sanki onun içinde gibisiniz böyle. Öyle bir hissi var.
5 yapraklı yonca buldum. Bir tane şöyle kurumak üzere olan bir yaprak buldum.
<laughs>
Bir tane de böyle küçük kozalaklar buldum.
Wow. Dolu baharatlar.
Abla bak patlamış mısır.
Bir tane tatmama izin verdiler şimdi. Bakalım tadı nasıl?
Baba gel.
Çok güzel. Evet, burada şimdi sobanın başına oturduk. Karadut suyundan aldık.
Çok lezzetli. Şimdi Hasanboğuldu Gölü'ne gidiyoruz. Burada böyle değişik tarihi yapıtlar var. Bu gölün isminin Hasanboğuldu olmasının bir hikayesi varmış. Hatta gerçek bir hikayeymiş. Bunun da filmi varmış. Hasan diye bir adamın bir kıza olan aşkını anlatıyormuş. Ve gerçekten de o Hasan buradaki gölde boğulduğu için gölün ismini Hasanboğuldu koymuşlar. Ama inanılmaz yokuş. Yani dağa tırmanıyoruz şu an. Gerçekten dağa tırmanıyoruz. Hasan Boğuldu'nun boğulduğu gölü görmek için. Ah, kafiyeli oldu. Çık çık bitmiyor. Ah. Burada da şelale. Her yerde. Soğuk, çok soğuk. Ama içiniz de açılıyor böyle yürüdükçe zaten. Şelale sesi. Galiba göle geldik çünkü burada bir sürü göle girmek yasaktır uyarıları var. İnanılmaz gözüküyor. Şu göle bakın. Bu nasıl bir göl? Şu an yaz olsa buraya bir girerdim. Yaz olsa buraya girerdim yani. Yani Hasanboğuldu Gölü'nün hikayesi burada geçmiş. O kişi burada bu. Filmi çekilmiş. İnanılmaz. Çok güzel. Biz şimdi odaya döndük ve bugün buradaki son akşamımız. Şimdi akşam yemeğine ineceğiz. Çok hızlı geçti ya. Neyse. Öptüm.